Yayındayız. Şimdi yayındayız. Gelen gelsin. Hoş gelsin. Bu sezon sadece bir kere video attım ama üç dört tane yayın yaptım. Remix son Remix güncellemesi Chapter iki O G Remix güncellemesi son üç buçuk saat kaldı. Bugün yani son bu chapter'da Chapter beşte yani üç tane şey, Chapter beşte, sezon dörtte ve Marvel sezonda son oynayışlarımız. Gece bir buçuğa kadar tabii ki yayın sürmeyecek. En geç on birde bitiririm. on birde bitirmesem de yani ben bayağı acım. Çok fena. Sabah üçte geliyorum ben okuldan. Üç buçukta mı ne yemek yedim. Sonra uyudum, hiçbir şey yemedim. Size şimdi bir şey göstereceğim. Niye bin yüz papel var? Çünkü Fortnite tayfası aldım ve onunla gelen papelden bu. Kim bu? Ghost Rider. Ghost Rider aldım. Normalde videosunu çektim, atacaktım ama atmadım. Şimdi Ghost Rider'ı alalım. Direkt setini aldım. Çünkü papelim vardı, niye kendi şeyin setini almayayım, bunu aldım zaten. Böyle dükkanda da ne var? Japon balığı var. Biliyoruz zaten bunu. Deadpool geri geldi ama Gwenpool varken gerek yok Deadpool'a. Bu çok kötü ya. Bu hiç hoşuma gitmedi. Michael Myers var. Deri Surat, Billy. Marshmallow Kuzu Melo var. Bunu alabilirsiniz. Bu bayağı iyi. Bu da çok iyi ama bu ben o kadar sevmiyorum da bu, bu da bayağı güzel. Ama bayağı kafası kocaman. Bunun kafası o kadar da büyük değil. Şimdi iki yüz otuz bir leveliz şey de geldi. Daha dün aldım sayfayı. Dün aldığım için bu da geldi. Yanında tabii ki de bu da geldi. Bu bayağı iyi. Bence yani şey bayağı iyi, o kadar abartmaya gerek yok da iyi. Bunun kazması da iyi bayağı. Şimdi direkt girelim sıfır inşa. Eleştiri yani konuşur muyum bu chapter'la ilgili? Konuşurum, hatta başındayken konuşayım. Zaten bunu yayın kanala gidecek. O yüzden izlemek isteyen izler, başında konuşayım ki o kadar beklesinler. Ee, bu chapter'ın çoğu şeyinde oynamadım. Chapter bir, Aa, Chapter bir ne ya? Chapter beş sezon bir Peter Griffin sezonuydu. Chapter beş sezon iki Zeus'tu değil mi?
Aynen, Ölüler Diyarı'nın bir de Olimpos'tan geldi. Sezon üç, yani geçen sezon şeydi. E, arabaların geldiği Megalodon sezonuydu ve bu sezonda bildiğimiz gibi Marvel sezonu. Peter Griffin ve Zeus'un sezonlarında oynamadım, söyleyeyim. Yani oynadıysam da bir üç dört kere oynamışımdır, çıkmışımdır. Araba sezonunu oynadım. Az da olsa zaten video geldi araba sezonu zamanı. Az da olsa oynadım araba sezonunu. Ama yine o kadar hoşuma gitmedi araba sezonu. Ee, en sevdiğim sezon da zaten Marvel sezonu oldu ama Jetpack'i kaldırmaları, kaldırmaları bayağı kötü oldu. Bu arada Salim Sinema'ya atlayalım. Size event yerini de göstereyim. Zaten event özel etkinlik geldi ama daha kapalı. Gece bir buçukta ben bir buçuğa kadar şey yapamam. Uyuyacağız biz ama izlerim şeyini. Arkadaşlar gece bir buçukta gidip girmeye çalışmayın. Bir buçukta çok zor girersiniz. Direkt Fortnite yani etkinliği zaten açılmadı da etkinlik. on ikide falan açıyor herhalde etkinlik. on ikide de değil. birde falan açıyor herhalde etkinlik ama şey, e, Fortnite'ı erken açın çünkü giremezsiniz falan. Epic hizmetleri sırası falan olayı var. O yüzden giremeyebilirsiniz. Bu arada planları göstereyim size. Acayip iyi. Bir de evet, burası zaten son seviye bu galiba. Bir seviye daha gelecek mi bilmiyorum. Gelecek. Galiba gelecek de. Gece on ikide. Zaten gece on iki iki Kasım. Sabah yayın gelir. Gece zaten bir dediğim gibi bir buçukta yayın gelmeyecek. Sabah ama yayın gelir. Yeni sezon geldiği zaman. Atayım. Allah. Adam nerede oğlum? Koşamıyor. Sıkamadım ben. Bayağı iyi olacak ya. Yeni chapter. Bütün harita değişecek. Teorim yok. Ben o kadar teori yapan biri değilim. Zaten çok da bilgim yok. Ama size birazdan bir şey göstereceğim burada. Şu ikisini içeyim, şunu alacağım. İç iç iç. Şimdi şöyle. Ortaya gidip bir şey göstereceğim. Aa, testere.
Şunu da alalım. Öldüm. Şimdi ortaya geldik değil mi? Bunu mu aldım? Bu kalsın ya. Ortaya geldik. Şunu da açalım. <laughs> Gelemedik hala. Ortaya geldik. Şimdi zaten son seviye veya son seviyeden bir önceki. Gördüğünüz gibi şu lift şu tabelaya güç veriyor. Galiba buradan Chapter ikiye ışınlanacağız. Veya bir şey göstereceğim şimdi. Bakın. Bakın şu an yayında olduğum için slow motion yapamıyorum tabii. Şimdi ben, biz buna çarpınca geri atılıyoruz ve bir şey çıkıyor. Ne çıkıyor? Ateş, alev gibi bir şey çıkıyor ama alev değil o. Tahmin edebilirsiniz zaten. Pandora'nın bildiğiniz gibi Doom'la fight attığımız mini eventte Pandora'nın gücüyle gelmişti Doom. Ve bu da yani oradaki onu böyle Chapter ikiye galiba yolladık. Gönderdiğimiz şeydeki şeye benziyor. Ee, renge benziyor. Hatta direkt aynısı. O yüzden Doom, yani Pandora'nın gücüyle lan bir konuşturmadım falan. Öldüm. Şaşırtmadı ya. Neyse orada işim kalmamıştı. Ee, Doom Pandora'nın gücüyle yine gelebilir. Fight atabilir ama Mephisto ile bilmiyorum. Mephisto galiba hani, hani yok galiba Mephisto var da bunu giyelim şimdi. Mephisto olmayacak galiba. Ben bilmiyorum, o kadar bilgim yok. Olursa da fight atarlarsa da güzel bir event olur ama Marshmallow gelmeyecek galiba. Bu mu kalsın? Kalsın. Marshmallow gelmeyecek galiba. Tabii orası şey. Ben orada bir, bir şey daha söyleyecektim. Orası böyle müzikal olmuş. Belki de gelir, ben dediğim gibi bir şey bilmiyorum. Gidip bana şey yapar. Yani anlatmayın. Bakın ne diyeceğim ki anlatacağım zaten. Şimdi girelim, ben yine orada bir şey göstereceğim. Tabii Salim hemen geçelim. Bu arada şaka maka bu chapter'da bu sezonun son oynayışlarımız bu arada. O yüzden tadını çıkartalım. Bakın bu bugün gelen Fortnite tayfasının kostümü. Kazması iyi bayağı. Efekti de var. Ama orada sen koluna giriyormuş gibi. Tabii kolunun açtığına bak. Eğilince falan bak. Yürüyünce içine giriyor. Bunu kötü yapmışlar.
Direkt elinde böyle tutabilirdi. Bak sallandığı şey var ya. Geri çekmek yerine. Ama güzel. Kostümün kendisi de güzel. Maskesi hala var ama bu daha güzel. Gördüğünüz gibi böyle bir kazması var. Tabii bu otobüs hala Halloween'da. Halloween'da. Halloween'dayız. Ama tabii hala buralar böyle de. Havadan şey havası kalktı. Böyle Cadılar Bayramı. Tabii hala onun kafasına balık kalmadı. Salim Sinema zaten event olacağı için bütün Cadılar Bayramı'na ilgili şeyler kaldırdı. Zaten bu gece eventten sonra oyun kapanacak büyük ihtimalle. Sabah yeni sezonun güncelleme saat bence saat on iki veya birde emin değilim, gelebilir yeni chapter, yeni şey. Ben yayın açarım ama işte plan, hiçbir planım yok yani kaçta uyanacağım, kaçta şey yapacağım. Event, event demişim. Event'i oynayamam galiba ama izleyeceğim event'i. Birinden, bir tane yayıncıdan. Ee, diğer şey neydi lan? Bir şey daha diyecektim. Sabah dokuz buçukta yeni sezon. dokuz buçukta uyanacağım. Neden? Tabii dokuz buçukta oyun açılmayacak tabii ki. Ş-, oyunu güncelleyeceğim. Güncelleme herhalde sabah dokuzda gelir. dokuz buçukta yani hatırlamıyorum. Oyunu güncelleyeceğim. Sonrasında bir dakika şunu açayım. Sonrasında oyun zaten bir iki üç saat açılmaz herhalde. Öyle düşünüyorum. Sonrasında işte, e, ben yine uyurum ya da kahvaltı yaparım ya da uyurum ama büyük ihtimalle uyurum. Biraz sabah çok uykum oluyor. Uyuyunca da uyandığımda şey oluyor. Açılmış oluyor oyun. O yüzden uyurum. Sab- bir on iki birde uyanırım. O zaman da yeni şey gelmiş olur, zaten yayın açarım. Bu arada mesela benim gibi gidip tayfayı ayın sonu alırsanız bin papel şeyi ayın başında gelmiyor. Aldığınız tarihte geri, size geliyor. Ama galiba yenilemezseniz tayfaya gelmiyor. Otomatik yenilemeyi kapattım ben çünkü o zaman şey olmayabilir. Farklı bir karttan para çekebilir. Benim kendi kartımdan değil de gidip babamın kartından para çekebilir. O yüzden yani benim kendi kartım yok da cüzdan var ya, PlayStation cüzdanı. Onda şey iki yüz lira var galiba. Aynen. O iki yüz lirayı otomatik çekmek yerine gidip babamın kartından para çekebilir. O yüzden otomatik yenilemeyi kapattım. Ama otuz K yani benim şeyim otuz Kasım'da bitecek tayfa. Yeniden alacağım ama otuz Kasım'da kendi şeyimle.
Bu ne kadar? otuz dört, bu kaç yapıyor? otuz iki. Gelsin. O yüzden otomatik yenilemeyi kapattım ama alacağım yeniden. Zaten savaş biletini kendim alacağım. Ben savaş biletini bitiririm. Ama tam emin değilim. iki yüze kadar bitirebilir miyim? Çünkü bu sezon yazın geldi. Şimdi bittiği zaman sınavlar daha yeni başlamış oldu. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bu şey gelecek, üç ay sürüyor. Şu an Kasım ikide gelecek. bir ay Aralık üç, iki ay Ocak. üç Aralık üçte var. Aralık iki, sonra Ar- Ocak iki, sonra Şubat, Şubat ikide gidecek galiba. Şubat ikide kadar da tabii şey var da, e, on beş saat var da on beş saatte zaten sezon bitmesine az kala bir şey. Sınavların olacağı zaman sınavlar haftaya bitiyor. Bugün bir pardon evet bir Kasım. Zaten iki Kasım'a gireceğiz iki saat sonra. bir Kasım ee, şeyde şeyler ee, neydi lan ismi? Yani sınavlar şeyde başladı. Bizim yirmi sekiz Ekim'de başladı da müzik sınavı yani herkesin otuz Ekim'de başladı yani. altıncı sınıf olduğum için ben lan korktum gerçekten. altıncı sınıf olduğum için şeyde başladı. otuz Ekim'de Türkçe sınavıyla. Şu an Türkçe olduk, matematik olduk. Ee, başka olmadık değil mi? Şey, dün matematik olduk. Ondan önceki gün Türkçe olduk. Bugün ben Türkçe din- dinleme, ben normalde geçen hafta salıydı bir konuşma sınavı. Ben o gün okula ne olmuştu? Ne olmuştu lan o gün? He, pardon, okul falan bir şey olmamıştı. Yetişmemişti bana, sıra gelmemişti. Cuma günüydü bir dahaki Türkçe dersi. O gün de ben okula gitmedim, hastaydım. Sonra salı günüydü. Yok lan, bu salı tatildi değil mi? E, bu salı tatilde. Pazartesi olacaktım bu pazartesi. Yarım gün Türkçe dersine geliyordu. Bir tane arkadaşım çıktı. Ondan sonra direkt ben çıkacaktım. O sıra o gün annem ablamı, o şu an dokuza gidiyor, eski hocalarını görmek için okula geldiğinde beni de almaya geldi. Tam o başladığında ben nöbetçi önce gelip benim velimiz, yani benim velimin geldiğini söyledi. Ben de okuldan ayrılmıştım yani, olamamıştım şey.
O yüzden bugün oldum. Dinleme de bugün olduk. Konuşmayı söylemedim. Dinlemeden yüz aldım. Zaten dinleme beş soru çok kolay bir şeydi. Herkes yüz aldı. Şimdi öyle ders mers konuştuk. Benim sıkıyor. Sıkıyor mu bana değil. Ders mers konuştuk. Şimdi oyuna geri dönelim. Yani ben bu chapter'ı, bu sezonu, bu sezon tamam da ben bu sezon başından beri oynuyorum. Bu chapter'ı eleştiremem çünkü chapter'da doğru düzgün oynamadım. Eleştirme hakkım yok. Ve doğru düzgün oynamadığım için. Yani eleştirme hakkım yok derken gidip hiçbir şey bilmeden eleştiremem anlamda söyledim. Peter Griffin sezonunu çok az oynadım. Doğru düzgün oynamadım. İkinci sezon o Zeus şeyi falan en az onu, o zaman mı oynadım herhalde. Üçüncü sezonda geri video açma, atmaya başlamıştım. on ayın ardından. Ama yine yani şey chapter, ay chapter üç diyorum. Sezon üç de kötüydü bence. Hatta bayağı kötüydü. Lan oğlum bende S M G yokmuş. Ya oğlum o kadar uzaktan nasıl sıkıyor bu? Kaçtım vallahi kaçtım. Ben de öyle bir kaçtım ki adamdan. Oğlum S M G'm var diye buraya geldim. Oh kaçtım. Çok da iyi kaçtım. Direkt şey buldum. Hiç. İyi kaçtık ya. Ben üçte S M G var diye alışmışım. Direkt üçe geçtim ama S M G yoktu. Ama size burada bir şey gösterecektim. Ama geri saydım sana. Ben önümden geçeceğim zaten. O yüzden sıkıntı yok. Canımı fulledim. Alanda geldi zaten. Gidelim sen gitmene. Aa madalyon bu. Madalyon. Yo değil. Bu uzakta farklı bir yerde. Ne çıktı, bir şey çıkmadı. Evet. Yani bitiyor bu chapter. Harita tamamen şey olacak. Harita nasıl yok olacak bilmiyorum. Veya harita direkt dümdüz yok olmaz herhalde. Bir şey olur. Yepyeni bir harita gelecek. Sonra zaten chapter iki O G gelecek.
Nereden sıktı o? Bakın size göstereceğim şeyi göstereyim. Bakın bunda doğum şeyi çıkıyor dedim ama hem sarı bir şey çıkıyor ama ya o Pandora şey ama şey yani altın renginde, belki Midas da geri dönebilir. Bizi Midas kurtarabilir. E, hiçbir şey belli olmayacak. Yani normalde Fortnite her sezon bir şekilde bir şey sızdırılıyordu ve yeni nasıl olacağı, yeni chapter'ın, yeni sezonun nasıl olacağı hep sızdırılıyordu. Ama bu şeyde hiçbir şey sızdırılmadı. Fortnite hiçbir şey sızdırmadı dosyalardan falan. O yüzden herkes bayağı heyecanlı. Böyle olması daha iyi bence. Daha heyecanlı ama işte gece bir buçukta yapacağımız şeyi de seveyim. Bu arada beğenmelerimi gördünüz mü? Tabii Pes, Rocket Pass Premium da geliyor tayfada. Aa madalyon. Ayıp değil mi madalyonda? Hop. Şerefsiz kaçtı. O gitti madalyona. Rocket Pass Premium'dan geliyor, tamam diyorum. Lan kaza. Ne oluyor? Oğlum beni bir salın ya. Ben gidiyorum abi. Alan dışına gittim. Tabii de. Kaçtım. Bir sessizlik oluştu ya ama. Şu mermilerimizi bir dolduralım. Ben bir şey konuşuyordum. Gitti oğlum. Unuttum ne konuştuğumu. Böyle sıfır noktasında bir şey olur mu? Almayacak ama herhalde. Sesim şey oluyordu. Bu arada ben bu maçtan sonra bir şey yapacağım. Bir aşağı ineceğim. Yemek ne var ne yok bakacağım. Çok acım ben.
Tabii geri gelirim yayına. Yemek bulursam ne yapacağım? Yayını, kap ya yayını kapatacağım ya da yayında yiyeceğim ama ben yatak odasında oynadığım için yiyemem. O yüzden yayını kapatırım herhalde. Yayında yirmi bir dakika oldu ama olsun. Ada yanımda çıktı. Adaya gitmemize gerek var mı? Loot'um kötü bu arada. Mermim de az. Bu maç bayağı kötü bir şey yaptı. Ya oğlum burada şey çıkmış. Gidiyorum ben burada çıkayım. Hiç kimse yoktur. Yani tahmin. Ya oğlum. Fıstık. Oğlum. Oğlum. Benim mikrofonumdan kötü ses geliyor olabilir. Ben esniyorum bazen, mikrofon ta gidiyor <laughs> arkama. Bir dakika bekleyin. üç saat kaldı, son üç saat. beş dakika. Nasıl üç saat beş dakika olur? üç saat on beş dakika olması gerek.
Baş paraları.
Bir şarkı duydunuz. Boş verin. Neyse ya, ben kapatıyorum yani. Zaten bir kişi bile izlemedi. Ayıp ettiniz. Hadi bay bay. Yine yayın açacağım mı? Açacağım. Niye? Bilmiyorum. Bir yarım saat, bir saat, bir saat olmaz, yarım saat açarım yayın. Hadi bay bay. Kendinize